98 yılındaydı bizim bu sektöre ilk başladığımız. Tabii ki o zamanlar hem okuyorduk hem çalışıyorduk. Güzel bir meslek sahibi olduk bu arada biz. Kardeşimle birlikte sırt sırta verdik. Güzel bir şekilde güzel şeyler başardık. Şu anda da geldiğimiz konumlar daha iyi olduğunu düşünüyorum. 2011 yılında mağazamızı açtık bu semtte. 2016 veya 15'ti yanlış hatırlamıyorsam o tarihlerdeydi. O yıllardaydı. Biz Lavins'le o zaman tanıştık. Yani 9-10 yıllık bir geçmişimiz var bizim. Bu 10 yıl içerisinde sıkıntı yaşadın mı? Hayır, kesinlikle sıkıntı yaşamadım. Köklü bir firma, babadan gelme bir firma olduğunu çok iyi biliyorum. Siparişini verdiğimiz takdirde sorunsuz, sıkıntısız bize teslimatı gerçekleşiyor. Bizim için en büyük faktörlerden bir tanesi bu. Ve de ürünleri gördüğüm kadarıyla da hep kontrol edilmiş bir şekilde geldiğini de farkındayım. En büyük özelliği de kullandıkları poşetlerde bilmiyorum ama kalın, hiçbir zarar gelmiyor ve de kumaşın bir alple kokusu olur. Böyle üstünde bir normal kumaşın bir kokusu olur. Evet. O poşete koydukları zaman poşetin kokusu ona geçiyor. Enteresan bir poşeti var. Çikolata kokuyor ama poşetleri de. Ömer Bey sağ olsun bize ilgileniyor. Ömer Bey geliyor, ürünlerimizi çıkartıyor. Burada bizimle ürünlerimizi burada sunum yapıyor. Yıllardır da Ömer Bey ile sağ olsun birlikteyiz.
Sektörümün değerli insanları, sevgili perdeciler, Ankara'dan, Ankara'nın Hasköy semtinden merhabalar. Efendim güzel bir perakende mağazasına konuk olduk. Yürüksan yani bildiğiniz ismiyle LAVİNS'in değerli bir müşterisine konuk olduk. Neredeyiz? ERSİN ÇINAR ve Halil Çınar kardeşlerin mağazasındayız. Çınarlar Perde ve Tasarım'ın bünyesindeyiz. Efendim şu an biz Perde Satıcıları Haber Portalı ailesi Sayın Ersin Çınar'a konuk olduk. Amacımız bugün Çınar ailesini tanımak. Tabii ki Yürüksan'la yani Lavins'le tanışıklığını konuşmak. LAVİNS'in birbirinden güzel ürünlerine şöyle bir göz atmak. Göz atarken de elbette Ersin Bey'in bu konudaki fikirlerini almak. Efendim ekran başındasınız biliyorum, bizi seyrediyorsunuz. O zaman dönelim mi hep birlikte Ersin Bey'e merhaba diyelim mi? Merhabalar.
Merhabalar Emel Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Nasılsınız Ersin Bey?
Teşekkürler. Uğraşıyoruz, koşturmaca. İşlerimizde, güçlerimizdeyiz. Her zamanki gibi.
Maşallah diyelim. Daha önce canlı yayınlarda vesaire yine sizi mağazanızda ziyaret etmiştim.
Allah razı olsun.
Birçok yerde röportajlar gerçekleştirdik.
Evet.
Ama bir baktım araya uzun bir mesafe koymuşuz. Bayağı olmuş mağazanıza gelmeyeli.
Özlettirmişsiniz kendinizi.
Aynen, biz de sizi çok özledik. Efendim mağazaya bir girdim ki benim bıraktığım mağaza değil o. Aman Allah'ım ne kadar güzel bir mağaza olmuş. Maşallah, 41 kere maşallah.
Çok teşekkür ederim.
Dekor harika, mağaza zaten büyük, her şeyi gösteriyor. Yan tarafta bir ofis, mükemmel. Ellerinize sağlık, gönlünüze sağlık.
Çok sağ olun. Yaklaşık Covid zamanındaydı herhalde. Covid zamanında bir baktık ki işlerimiz bayağı bir yavaşlamıştı. Bir de tatil kısıtlamalar, tatil vesairesi onlar olunca biz dedik ki bunu değerlendirelim. Güzel bir mağaza haline, konsept haline çevirelim. Elimizden geldiği kadar yaptık. Umarım güzel olmuştur, hoşunuza gitmiştir. Ama bizim de hoşumuza gidiyor tabii ki.
Yani elinizden gelen buysa fazlasını yapsaydınız nasıl olurdu acaba? <laughs> Çok güzel olmuş. Yani şöyle bir bakıyorum, tezgahsa tezgah, yine birbirinden kıymetli firmaların ürünleri, ürünlerin teşhirleri, efendim perde sistemlerinde yine çok revaçta olan ürünler.
Evet. Evet. Evet.
Yani mağaza diyor ki çekiyor müşteriyi, gelin bana diyor oradan bakıldığında.
Amacımız da oydu zaten. Yani müşterimiz kapıdan girdiği zaman tamamen bir göz zenginliğini tamamen tatsın burada.
Cephe çok güzel.
Evet.
Yani o olağanüstü büyüklükte cam. Ne kadar büyük mağazaya sahipseniz o kadar şansınız yüksek oluyor. Ersin Bey şöyle biraz gerilere, uzaklara götürelim mi sizi?
Tabii ki buyurun.
Hatta sektöre ilk başlangıç yıllarınıza.
98 yılındaydı bizim bu sektöre ilk başladığımız. Tabii ki o zamanlar hem okuyorduk hem çalışıyorduk. Şu andaki gençler çok şanslı. O zamanlar biz öyleydik. Hem okuyorduk hem çalışıyorduk. Tabii ki güzel bir meslek sahibi olduk bu arada biz. Okulumuzu belli bir şeyden sonra tabii ki meslek sahibi olunca okulumuzu erteledik, devam etmedik. Şu anda da geldiğimiz konumlar daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Ve Halil Bey ile birlikte kardeşiniz de
Tabii kardeşimle birlikte sırt sırta verdik. Güzel bir şekilde güzel şeyler başardık. Hatta şu anda da kardeşim şehir dışında.
Rize'de iş takmaya mı gitti efendim?
Evet. İş teslim etmeye gitti diye konuşalım.
Evet.
Takma olayı yapılmıştı. Sadece bir teslimat konusunda müşterimizle birlikte oraya gittiler.
Hı hı. Ve Yürüksan. Yürüksan ne zaman girdi hayatınıza? Lavins ne zaman girdi? LAVİNS'in <clears throat> şöyle bir göz attım. Bütün başlıkları elinizde mevcut. Havuz ürünleri elinizde mevcut. Yani Lavins'in 200'ün üzerinde bir başlığı söz konusu ve yüzlerce varyantı söz konusu. Lavins gerçekten mağazanıza şıklık katmış, mağazanıza farkı getirmiş. Mağaza ne kadar güzel. Üzerine bir de Lavins olunca mağaza daha da güzelleşmiş. Lavins hikayenizi sizden dinleyelim. Bu arada çok özür diliyorum. Kameraya döneyim efendim. Değerli sektör mensupları, Lavins İstanbul'dan tüm Türkiye'ye ve dünya üzerinde birçok coğrafyaya hizmet veriyor. Perde ve fonluk toptancısı. Türkiye'de de çok başarılı ara toptancılarımız olsun, perakendecilerimiz olsun. Onlara çok başarılı hizmetler sunuyor. Tabii Lavins'in Ankara bölge sorumlusu, özellikle üzerine basarak söylüyorum, Ankara bölge sorumlusu Ömer Çağlar Ersin Beylerle ilgileniyor. Ankara'daki diğer tüm perakendecilerimizle ilgileniyor. Bu arada Lavins'in genç yöneticisi Mehmet Yürü'ye de sevgilerimizi buradan yollayalım. Evet, ve hikaye ne zaman başladı?
Biz yaklaşık 2011 yılında mağazamızı açtık bu semtte. Ya ondan 2016 veya 15'ti yanlış hatırlamıyorsam o tarihlerdeydi. O yıllardaydı. Biz Lavins'le o zaman tanıştık. Yani 9-10 yıllık bir geçmişimiz var bizim. Ve de sahipleriyle tanışmak hiç nasip olmadı. Birkaç sefer fuara gittik ama fuarda davet ettiler sağ olsun ama biz çok acil bir gidip geldiğimiz için tanışmak nasip olmadı. Ama sundukları ürünlerden çok zevkli bir kişilere sahip oldukları da belli. Ömer Bey sağ olsun bize ilgileniyor. Ömer Bey geliyor, ürünlerimizi çıkartıyor. Burada bizimle ürünlerimizi burada sunum yapıyor.
Yıllardır da Ömer Bey'le sağ olsun birlikteyiz.
Hı hı. Ömer Bey'in iletişimi kuvvetli, şöyle kuvvetli. Aslında sessiz sakin bir insan, fakat sizlerle kurduğu diyalog, uzun yılları geride bırakmanız belli ki sizlere değer veriyor. Bu değer karşılıklı. Siz de Ömer Bey'i evinde gibi hissettiriyorsunuz.
Yani biz Ömer Bey'le tabii ki bir 10 yıllık bir abi kardeşliğimiz var. Yani kendi mağazası gibi gelir, oturur, yemeğini söyler, çayını içer. <laughs> Yani burası sanki onun mağazası, zaten onun mağazası.
Öyle olmalı tabii, onun mağazası olmalı.
Tabii. Çünkü iş ortağımız o bizim.
Tabii çözüm ortağınız.
Evet, iş ortağımız.
Peki Lavins ürünlerini sık sık yeniler mi? Bu soruları size sormak istiyorum. Benim anlatmam yetmez. Efendim lojistikte nasıldır? Hızlı mıdır? Sizin arkanızda dağ gibi durur mu? Şimdi bizi ilk seyredenler olabilir. Lavins'i ilk defa duyanlar da olabilir. Bu çok normal. Ya da çalışmak isteyip de bir başlangıç yapmayanlar olabilir. Onlara bir yol gösterelim mi? Ersin Bey onlara bir yol tayin etsin mi? Lavins hakkında anlatacaklarınız mutlaka vardır. Dinleyelim.
Yani şöyle söyleyeyim, bizim Lavins'te dediğim gibi 10 yıllık bir geçmişimiz var. Belki araştırsak daha da önceden de olmuş olabilir ama bu 10 yıl içerisinde sıkıntı yaşadım mı? Hayır, kesinlikle sıkıntı yaşamadım. Yani köklü bir firma olduğunu biliyorum. Eskiye dayanıklı bir firma. Hangi yılda kurulduğunu bilmiyorum ama köklü bir firma. Babadan gelme bir firma olduğunu çok iyi biliyorum. Siparişini verdiğimiz takdirde sorunsuz, sıkıntısız bize teslimatı gerçekleşiyor. Bizim için en büyük faktörlerden bir tanesi bu. Ve de ürünleri gördüğüm kadarıyla da hep böyle kontrol edilmiş bir şekilde geldiğini de farkındayım. En büyük özelliği de kullandıkları poşetlerde bilmiyorum ama kalın, hiçbir zarar gelmiyor ve de kumaşın bir alple kokusu olur.
Çok kalın.
Böyle üstünde bir normal kumaşın bir kokusu olur. O poşete koydukları zaman poşetin kokusu ona geçiyor.
Evet.
Enteresan bir poşeti var. Çikolata kokuyor ama poşetleri de.
<laughs> Bu cümleyi sizden duymak çok güzel.
<laughs>
Acaba dedim kim keşfetti, kim söyleyecek? Ben onu yıllar önce keşfetmiştim zaten. Demek ki kaliteli poşetlere.
Yani ona dahi dikkat ediyorlar. O bizim için çok büyük bir avantaj. Yani bazı firmalardan ürünler geliyor, poşetler yırtılmış, zarar görmüş ama bu gördüğüm kadarıyla hiç o tarzda bir poşet gelmiyor bize Lavins'ten.
Ersin Bey, küçük bir anımı sizinle paylaşayım. Yine Ankara Keçiören'de şık bir mağazada çekim yapıyoruz. Çekim esnasında kargo poşeti getirdi. Baktım üstünde işte Lavins'in poşeti. Çekimi durdurdum. Dedim ki kameraman arkadaşıma, açarken sıcağı sıcağına çekeceksin bu poşeti.
Yani açıyoruz açıyoruz, poşetin içinden poşet, poşetin içinden poşet.
Evet, 3-4 poşet yapıyorlar.
Bir türlü kumaşa biz erişemedik.
Evet.
Ve o çikolata kokusunu ben orada aldım. Yani aslında o poşetler doğaya zarar vermeyen poşetler.
Evet, öyleymiş.
Toprağın altında da veya suyun içinde çok çabuk eriyen poşetler. Lavins bunlara bile dikkat ediyor yani, haberiniz olsun.
Evet, o kokudan ben de araştırdım neden böyle bir koku şey geldiğinde sordum Ömer'e. Dedim böyle böyle yani çikolata kokuyor bunlar. Yani güzelliği de şu, kumaşın içine de siniyor bu koku aslında.
Ve kumaşlar da çok kaliteli.
Evet.
Göz atalım mı?
Her zaman tabii. Buyurun.
Sevgili perdeciler, bir perakendeciye ne lazım? Elbette kaliteli ürünler, kaliteli fonluklar, kaliteli tüller ve kulvarın gerçekten koşan ürünleri, yenilikçi zihniyet ve arkasında dağ gibi duran firmalar lazım değil mi perakendecinin? Bir perakendeci bunu ister, daha ne ister? Siparişini çektiğinde siparişinin zamanında eline geçmesini ister ve ürünün devamlılığını merak eder. Ürünün devamlılığı var mı diye kafasında soru işareti olmamalı o perakendecinin. Dolayısıyla bunların hepsini bünyesinde barındıracak olan firmalar lazım size. Tıpkı Lavins gibi. Lavins'in birbirinden güzel ürünlerini görüyorsunuz. Göreceksiniz de biraz sonra. 200 başlığın üzerinde Lavins'in koleksiyonu var ve bu koleksiyon sürekli değişir. Her yıl değişir. Üzerine koyarak gider. Ve yüzlerce de varyantı var. Havuz ürünleri de keza. Ersin Bey, birkaç ürün gösterirseniz seviniriz. Sizin bu konudaki fikirlerinizi almak istiyorum.
Evet. Şimdi artık güncelim, artık her şeyimiz internetten olduğu için sosyal medya bu konuda çok iyi insanları yönlendiriyor. Artık müşteriler şunu söylemiyor. Yani geldiği zaman bize diyor ki ben internette bunu gördüm. Size de var mı dediği zaman ürüne baktığım zaman Lavins'te bunu hemen çıkartıp önüne serebiliyorsunuz. Yeniliği güzel takip ediyorlar. Yani o yüzden şu andaki güncel renkleri, güncel ürünleri gördüğünüz gibi her şeyi birinci sınıf neyse kumaş kalitesinden tutun renk kalitesine kadar her şeyi güncel bir şekilde yapıyorlar.
Hem konuşalım hem yakından gösterelim mi? Mesela elinizde bir filetül var.
Evet.
Onu açalım mı Ersin Bey?
Tabii tabii.
Mesela bir perakendecisiniz. Bu filetülleri nerelere dikiyorsunuz, nerelere kullanıyorsunuz?
Ya eskiden biliyorsunuz artık şey vardı. Mutfak perdesi ayrı, oda perdesi ayrı, salon perdesi, artık öyle bir şey kalmadı. İnsanlar istediği her şeyi her yere diktirebiliyor. Yani şu file türü siz mutfağa da yapabiliyorsunuz. Bakmışsınız salona da yapabiliyorsunuz.
Salona da.
Yani bu artık tamamen bir zevk. Bu tarzdaki güzel dekorasyon, dekor ürünlerle olayı tamamen güncelleyebiliyorsunuz. Güzel ürünler sunabiliyorsunuz. Misal oradaki klasik, avantgard tarzdaki Ürünler.
Bir de değerli sektör mensupları, biliyorsunuz ki ürünlerin varyantları çok önemli.
Evet.
Varyant benim için renk geçişleridir. Yani bir firma her kesime hitap edebilmeli. Gençlerimiz var, yaşlılarımız var, orta kesimimiz var, avantgard takılanlarımız var, klasik takılanlarımız var, değil mi? Mesela benim evim modern. Ben evime, mobilyalarıma göre ürün seçmeliyim. Herkesin farklı zevkleri var. Yani coğrafya diyelim kısacası. Lavins her coğrafyaya ayrı ürün çıkarıyor. Yani bunu doğulu bir hanımefendi de evinde kullanabilir. Batılı bir hanımefendi de. Yeter ki Lavins bu ürünleri stoklarında tutmaya devam etsin. Yeter ki lojistiğini hızlı gerçekleştirsin.
Stok konusunda zaten sorun yaşamıyorsunuz LAVİNS'te. Yani sipariş çektiğiniz takdirde en geç 2 ve 3 iş günü içerisinde teslimatı. Yani onlar aynı gün veriyorlardı belki ama kargodan kaynaklı bir 2-3 gün teslimat yaşanıyor.
Ersin Bey, sizin tam önünüzde kırçıllı bir ürün duruyor.
Evet.
İnanın koltuk kaplanacak bir ürün yani. Koltuğu götürün, bu ürünle kaplatın.
Yani şu anda evet.
Ne kadar kalın, ne kadar kaliteli. Şöyle bir kaldırabilir miyiz onu?
Şu anda zaten güncel mobilya koltuk kumaşlarını da takip ettikleri için biz aynı zamanda mobilya fuarlarına da gidiyoruz. Mobilya fuarlarına bakıyoruz. İncelememiz şu. Bu sene rövanşta koltuk kılıflarında, koltuklarda neler var? Ona göre firmalardan geldikleri zaman kumaşları biz ona göre seçiyoruz açıkçası. Şimdi şu baktığımız ürünler şu anda gündemde trend olan kumaşlar. Şu anda bir gidin mobilya mağazasında en çok bu kumaşları göreceksiniz.
Evet.
Yani elinizdeki olsun, misal veriyorum bir oturma odasında bir köşe takımında falan çok çok kullanılacak bir ürün.
Şunu diyelim, yani çok güzel araştırıyorlar.
Evet.
Çok güzel kaleme döküyorlar bunu. Çok güzel yani stilistlerimiz desen olsun, renk olsun her yönüyle çok güzel araştırıp çalışıyorlar.
Kesinlikle.
Gündemi takip ediyorlar. İşte dokumaya kalıyor. Yani aslında asıl iş LAVİNS'in müşterilere ulaşmak, perakendeciye ulaşarak oradan da nihai tüketiciye ulaşmak LAVİNS'in işi. Ama Lavins çok zevkli, renkleri bile itinayla seçmiş, görüyorsunuz. İşini de kolaylaştırmış.
Yani şimdi bu tabii ki bunlar çıktığı zaman tek bir sanmıyorum ya binler yani yüzlerce rengin arasından belki seçiyorlardı bu renkte şu olsun bu olsun ama renk skalası çok güzel dikkat ediyorsanız.
Yani
Mavisinden tutun, pembesinden tutun, green'in bakın en az 3-4 tonajı var orada.
evet. Şöyle başlayalım. Bakınız, omuzuma atmak istiyorum efendim. Şu birinci gri tonumuz.
Evet.
Bakınız ikinci gri tonumuz.
Evet.
Üçüncü.
Dördüncü ve beşinci. Maviye doğru gidiyor artık.
Siyah da sayarsanız 6.
Parlament. Evet, yani evet, yeşili. Eskiden şeyler vardı Ersin Bey. Böyle kavun içler vardı.
Evet.
Absürt pembeler falan vardı. Şimdi yok onlar. Şimdi daha pastel, daha sakin renkler, dinlendirici renkler.
Yani
Sadece kremine bakar mısınız?
göz yorucu değil şu anda.
Şuraya kadar bir elimle işaret koyacağım efendim. Şu ara dilimiz sadece kremin tonları. Bakınız. Sonra pudralar. Gördünüz değil mi? Yani seçenek çok.
Ürün seçeneğiniz tek bundan sınırlı değil. Yani o 200'e yakın belirtmiştiniz. Başlığı olan bir firma bu. Ve de hepsini teker teker incelemesi, ürünlerin içinden çıkması bayağı bir sıkıntı.
Evet, evet. Nihai tüketiciyi de zorlar. Sizi de zorlar. Yani tek tek göstermek, onların beğenisine sunmak.
Evet.
Bayan geliyor, beğeniyor. Akşamdan sabah fikrini değiştiriyor. Daha güzeli vardı diye sabah gelip ürünü değiştiriyor.
Ve tabii birden fazla seçenek sunduğunuz zaman onu ikinci bir seçenek olarak onu gördüğü zaman zaten telefonu açıyorlar.
İşiniz zor.
Şu olsun, bu olsun diye ki sonradan bilgi veriyorlar. Artı ufak bir şey için, mağaza için Lavins kartelası yeter de.
Bir mağazayı donatacak durumda.
Evet.
Ama sizin mağazanız büyük, sizin müşteri portföyünüz de büyük.
Hı hı.
Sadece Ankara'yla kalmıyorsunuz. Ben Türkiye'nin çeşitli yerlerine sizin perakende ayağında iş yaptığınızı biliyorum.
Evet.
Nerelere mesela ürün yolluyorsunuz?
Yani tek yurt dışı da söyleyebilirsiniz. Tek yurt içiyle değil, yurt dışıyla da bu haşır neşir oluyoruz. Misal veriyorum, Azerbaycan'da birden fazla otel yaptık, orada işlerimiz oldu.
Çok güzel kurumsal işler.
Evet, bu yazın Ege bölgesinde çok faaliyetlerimiz oldu. Oraya çok gidip geldik. İstanbul'a çok gidip geldik. Orada da bir ufak bir otel projemiz vardı. Onlara da gittik geldik. Yani oluyor. Şehir dışına çok fazla için. Şu anda biraz önce söylediğim gibi kardeşim şu anda Rize'de.
Rize'de, değil mi?
Yani insanlar ta Rize'den aşarak buraya kaç tane şehir geçerek buraya geliyor. Yani perdeciyi geçiyor mu? Şehir geçerek geliyorlar.
Tabii.
Ha bu tabii ki verdiğim bir dostluğumuzun olduğu için de olabilir. Ürünümüzün kalitesinden de olabilir. Yani bunların hepsini göz önünde bulundurmak lazım.
Şöyle diyelim kısacası, yaptığınız işler yapacağınız işlerin referansıdır her zaman, teşvikidir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Demek ki insanlar kulaktan kulağa duyuluyor. Memnuniyetini insanlar dile getiriyor. Ve Çınarlar Perde Tasarım da zaten Ankara'nın perakende ayağında marka isimlerinden bir tanesi. Öyle değil mi?
Evet, elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnsanları, amacımız bizim insanları mutlu etmek.
Evet. Peki bir perakendeci gözüyle Ersin kardeşim sektörü nasıl görüyorsun? Nasıl değerlendiriyorsun?
Şu anda sektörde tabii ki bir darboğaz var. Yani darboğazın içindeyiz ama işini düzgün yaptığın sürece işin azalma olur ama tamamen bitmez.
Bu sürecektir değil mi? Hayat sürdüğü sürece.
Yani bu perde sektörü tabii ki sürecektir. Yani bu iş bitmez. Bu perde sektörü her zaman devam edecektir. Ama tabii ki bizden nasıl bizim babamızdan bizim çocuklarımıza o şekilde miras olarak kalacaktır.
Tabii. Tıpkı şeye benzetiyorum ben işte. İnsan acıkıyor, karnını doyuruyor. Akşam oluyor, tekrar acıkıyor, tekrar karnını doyuruyor.
Evet.
Yani sabah kalktığınızda dün giydiğiniz kıyafeti giyiyor musunuz? Elbette giymiyorsunuz. Artık perdede dekor haline aldı. Yani bir müddet insanlar evlerinde kullandıkları perdeyi bir müddet sonra kullanmak istemiyorlar. Ve sürekli devir daim doldur boşalt olayı olduğu sürece de perde sektörü de hiç tükenmeyecek, bitmeyecek bir sektör.
Evet.
Efendim şimdi dilek ve temennilere gelelim mi?
Nasıl arzu edersin?
ERSİN ÇINAR tüm sektöre neler söylemek ister?
Evet.
Neler dilemek ister? Lavins'e neler söylemek ister?
Lavins firmasına öncelikle Ömer Bey çok değerli bir arkadaşımız bizim. Başarıların devamını diliyorum. Bu şekilde devam etmesini isterim her zaman. Piyasaya da arkadaşlarımız her zaman iyiliğini isteriz. Herkesin hiçbir zaman kötülüğünü istemeyiz. Dikkat ederseniz perdelerimde bile hep gülen yüz ifadesi vardır. Her zaman gülsünler. Rabbim kimsenin yüzünü soldurmasın.
Amin, amin diyelim ve Lavins ailesine buradan sevgi ve saygılarımızı yollayalım.
Evet.
Bizi sizinle buluşturduğu için.
Evet, teşekkürler.
Değerli sektör mensupları, efendim Lavins'in birkaç ürününü göstermek istedik. Hatta bir Lavins kullanıcısının kapısını çaldık bugün. Ersin Çınar'la birlikteydik. Çınarlar Perde Tasarım'ı ziyaret ettik. Evet, sizin mağazanıza da yakışacağını düşündüğümüz Yürüksan'ın ürünlerini Yürüksan'dan lütfen talep ediniz. Ömer Çağlar'ı mı ararsınız artık, Mehmet Yürü'yü mü ararsınız? Sizlere orada muhatap çok efendim. Yeter ki siz yenilik isteyin, bu ürünlerden yararlanmak isteyin. Ayrıca birkaç kelime daha söylemek istiyorum efendim. Şimdi biz Perde Satıcıları Haber Portalı ailesi 20 yıldır size hizmet vermeye çalışıyoruz. Üreticisinden tüketicisine kadar indiğimiz dönemler oluyor. Toptancısından işte efendim atölyecisinden tüm haberler bizde. Ve dolayısıyla tabii Perde Satıcıları dergimiz de sizlerin hizmetinde. Sosyal medya ayağımız da sizlerin hizmetinde. Olur da yenilik ararsanız, olur da daha fazla firmayla çalışmak isterseniz lütfen Perde Satıcıları Haber Portalı'na, dergisine, sosyal medya ayağına göz atın. Orada yüzlerce firmalar var.
Üreticiler var, toptancılar var, perakendeciler var. Efendim yararlanın sonuna kadar. Ve evet dediğim gibi bizi Çınar ailesiyle buluşturan Yürüksan ailesine teşekkür ediyoruz. LAVİNS'in başarılarını efendim diliyoruz ve Ömer Çağlar'a da sevgi ve selamlarımızı yollayarak Çınar Perde Tasarım'dan ayrılıyoruz. Hoşça kalın.